Herkese selam dostlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Umarım ki keyifleriniz yerindedir. Bugün Kara Kuzu adında bir çeşit böyle mini korku oyunu oynayacağız. Şöyle ufaktan başlayalım. Bu arada sizler de eğer hala kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoya like atabilirsiniz ve oyunu beğenip beğenmediğinizi veya yeni fikriniz varsa bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi başlayalım.
Göremedi gözleri, belki de kördü. Geceleri deliye mi döndüm, söndüm, yandım, söndüm, söndüm, yandım. Sıra sıra kalbimi yaraları
Of, bayağı klas bir abi. Ne oluyor? Yol falan bayağı sisli.
ezelden sen yine süsledi düşlerimi.
Of.
Esareti kalbimin derdi var, yok adaleti. Kim ölsem, ölsem, ben ölsem, ölsem, ölsem.
Eyvahlar olsun, bu ne?
Ölsem, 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 görsem gecelerimi söndüm, deliye mi söndüm.
Uf.
Gel yürek olsa bunu affetmem.
Abi müziğe bak.
Igor Yaşar bunu affetmem.
Adamın yaşadığı ana bak. Biraz kötüydü. Kara kara. Ne? Avuçlarını doldurur. Allah. Kara kuzu. Yani bilmiyorum, güzel bir oyuna benziyor şu anlık. Ne oluyor? Etraf kapkaranlık. Kara kuzuyu takip et. Eyvahlar olsun, araca bak. Daha yeni almıştım. Taksidi bitmedi arabanın. Biz de yanalım. Neyse, hadi takip edelim. Shift'e basarsak hızlı gidiyor, evet. İleride ağaç göründü, ışıklar var. Bir şey var orada. Düğün var sanki. Yardım edin. Arabam patladı. Ne? Hepsinin bir anda böyle bana bakması biraz garip hissettiriyor. Aracımla köy girişinde kaza yaptım. Yürüyerek buraya geldim ve yardıma ihtiyacım var. Lütfen bana yardım edin. Ah evladım, çok geçmiş ol. Eh, yok, taklit yapacağım. Evim hemen burada. Seni oraya götüreyim. Bana biraz, sana biraz yemek yaparım ve dinlenirsin. Tamam teyze. Of, eğlenceye bak. Amanini amanini. Of, yandan yandan.
Ortam şekil ama baksana. Teyze sen şuradaki teyzeye çok benziyorsun. Bu ne tip teyze? Neyse. Oo. Oyna oyna. Emmoğlu. Hadi Allah'a emanetsiniz. Teyze, teyze öyle bakmasan mı? Sen en iyisi arkanda yürüyeyim ben. Biraz ortam gerici ve garip. Giremiyorum. Heh. Buzdolabında biraz yemek var. Onu ısıtıp yiyebilirsin. Tabii ki. Ben de köy doktoruna haber verip hemen dönerim. Ben gelemiyorum. Teyze. Ayak sesleri biraz fazla gibi. Aa, teyze gidiyor. Güle güle teyze. Te- teyze yok oldu. Neyse. Ne var burada? Televizyon, telefon, kitaplık. Baya böyle eski tatlı bir ev. Burası açma. Aa, fenerimiz varmış. Teyze bu küvete nasıl sığıyorsun sen? Ayna yok burada böyle. Kova var bir tane mavi mavi. Klozet, peçete klasik. Ama teyze tuvaletin kapısı nerede? Masa var burada. Burada bir tane su bidonu. Ha, buzdolabı. Ne? <laughs> Kuzu billur kebabı. Of, yenir. Mikrodalga fırın. Attık. Evi araştır. Evi araştırmaya buzdolabından başlanır. Hı, içeride sebzeler mebzeler bir şeyler bir şeyler. Tencereler, bu kadar tencere teyze sanki dersin ordu doyuruyorsun. İşe bak. Of, düğün devam ediyor. Biraz daha eğlenseydik keşke. Burada araştırılacak bir şey yok. Ha, kapıyı açabiliyoruz. Dolap var. Saklanabiliyoruz. İçeri bakınca dışarıda hiç görünmüyor. Ne var burada? Bir tane radyo, çiçek. Kesin fake bu arada, sahte. İki tane çekmece, bir tane karyola. Çiçek mi çek? Yani fotoğrafla etkileşime geçebiliyoruz. Beni buraya giren nine iki bin altı yılında ölmüş. Nasıl? Bir şeyler oluyor. Allah'ım. Sen, sen ne yaptın oğlum? Aha, dışarıda. Bir yeri işaret ediyor. Teyze. Hayır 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 hayır.
Bak hele geldi buraya kadar. Bu teyze katil. Bu teyze hayalet mayalet bir şey. Ha, ezan okunuyor. Teyze gitti. Köyden kaç. Ha! Niyetimi rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değil. Sanırım sen bir cin değilsin. Yani <laughs> biraz belli oluyor sanki. Bu sefer gerçek bir şey yakaladığımı düşünmüştüm. Ben de. Neyse sen kapının arkasına geç ve ben yaklaştığımda hızlıca kapıyı kapat. Bunlar herhalde hayalet avcısı, cin avcısı falan bir şey sanıyorlar kendilerine. Yerse. Ne dedin sen? Gerçek bir cin gördüğünü mü söylüyorsun? Eğer doğru söylüyorsan yerinde olsam bu köyden bir an önce kaçarım. Bu arada eğer bir cinle karşılaşırsan gözlerini kapat ve içinden üçe kadar say. Adios amigo. Oğlum bak. Burası Türkiye. Adi, adios amigo ne? Sağ tıklamak, tıklamak gözlerini kapatabilirsin. bir, iki, üç. Yok oldu. Nereye gideceğim? Bir şey var burada. bir, iki, üç. Allah'ım sen bana yardım et. bir, iki, üç. Nereye gideceğim? bir, iki, üç. Sanırım buradan. Eyvahlar olsun. Beni mi kovalıyorlar? Beni kovalıyorlar. Hayır, hayır. Uzaklaşın. Hayır, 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 hayır. Bitsin artık. Bu muydu? iki binli yıllarda köylerde görülen yeşil gözlü kara kuzular halk arasında cinlerin alameti olarak kabul edilir ve uğursuzluk sembolü olarak anılırdı. Gece karanlığında rastlanan düğünler, ezan sesiyle kaybolan insanlar ve bu düğünlerde sunulan yiyeceklerin hayvan dışkısına dönüşmesi gibi olaylar, bu söylentilerin karanlık gerçeklerle iç içe geçmesine neden oldu. Bu kısa oyun çocukluğumuzda anlatılan bu tüyler ürpertici hikayelerden esinlenerek hazırlanmıştır.
I walk around like that nigga. Finger on the trigger. If a nigga wants some smoke, I let the chopper eat his liver. I came with the thirty-eight, I'm leaving with a body. If he try me doing sloppy, shooting out the big body. I walk around like that nigga.